According to the picture above, Selin, yukarıdaki resme göre Selin finishes all her homework. Bütün ödevini bitiriyor. No. Takes traditional folk dance course. Geleneksel halk oyunları kursuna katılıyor. No. Plays volleyball in the school garden. Okul bahçesinde voleybol oynuyor. No. Attends, katılıyor. Drama club with her friends. Arkadaşlarıyla drama kulübüne, tiyatro kulübüne katılıyor. Yes. Our answer is B. Selin attends drama club with her friends. Let's get started. Which of the following is the correct order of the dialogue above? Yukarıdaki konuşma metninin doğru sıralaması hangisidir? Hemen bakalım konuşmamıza. Good morning, günaydın. How can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? Evet, bu direkt birinci sıramızda bu var. Sorry, üzgünüm. It is all gone. Hepsi bitti. Would you like a muffin with your drink? İçeceğinle bir muffin ister misin? Bir kek ister misin? Good morning, günaydın. Can I have a pancake and orange juice? Bir pankek ve portakal suyu alabilir miyim? Yes, please. Evet, lütfen. Doğru sıralamamız nasıl olacak? How can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? Good morning, günaydın. Bir pankek ve portakal suyu alabilir miyim? Sorry, it's all gone. Üzgünüm, hepsi bitti. Muffin ister misin içeceğinle? Evet, lütfen isterim. Doğru sıralamamız 1, 3, 2, 4. Our answer is A. Which of the following is correct? Hangisi doğrudur? Hemen metnimizi okuyalım. Hi, my name is Bekir. Benim adım Bekir. I'm 11 years old. 11 yaşındayım and I'm from Türkiye ve Türkiye'den geliyorum. I always, her zaman wake up at 6:30 in the morning on weekdays. Hafta içi sabahları her zaman 6.30'da uyanırım. Always wake up at 6:30. I wash my face, yüzümü yıkarım and have breakfast ve kahvaltımı ederim. I go to school at 7:45. 7.45'te okula giderim. My lesson starts at 8 o'clock. Saat 8'de derslerim başlar. At 3:45, 3.45'te I come home and watch TV with my brother. Eve geliyorum ve erkek kardeşimle televizyon izliyorum. Hemen doğruyu bulalım. Bekir always gets up at 7:30. Bekir her zaman 7.30'da uyanır. Hemen bakalım. Hayır, 6.30'da uyanıyor. Bu yanlış. Bekir's lessons, Bekir'in dersleri start at 7:45. 7.45'te 8'e çeyrek kala derslerim başlar diyor. Bakalım. My lesson starts at 8 o'clock. Bu da yanlış.
Bekir spends time with his brother at 3:45. 4'e çeyrek kala yani 3.45'te erkek kardeşiyle vakit geçirir. Hemen bakalım. 3.45 I watch TV with my brother. Evet, erkek kardeşiyle vakit geçiriyor. Bu doğru cevabımız C. D şıkkına da bakalım. Bekir goes to school at 8 o'clock. Bekir sabah 8'de okula gider. Hemen bakalım. No, I go to school at 7:45. Not 8 o'clock, 7:45. Our answer is C. Aynı soruyla devam ediyoruz. Hemen bakalım. He dot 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 at 6:30. 6.30'da 6:30, half past six'te nokta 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 yapar. Hemen bakalım, 6.30 burada. I wake up at 6:30. 6.30'da uyanırım. Burada wake up hangi resim var? Here we have wash my face. No. Watch TV. No. Lesson starting. No. And B, waking up. Our answer is B. He wakes up at 6:30. This is a graphic of 6B students' favorite food for breakfast. Buradaki grafik 6B'deki öğrencilerin en sevdikleri yiyecekleri gösteren bir grafiğimiz var. We have olives, zeytin, croissant, croissant, çiziyorum, pancake, pancake and toast, which is tost. And then we have girls, kızlar and boys, erkekler. Which of the following is not correct? Doğru değildir according to the graphic above. Yukarıdaki grafiğe göre hangisi doğru değildir? Hemen bakalım. Boys like croissants very much. Erkekler kruvasan yemeyi çok severler. Hemen bakalım. Boys'un rengi burada. Evet, gerçekten çok severler. Doğru. Girls and boys prefer, tercih ediyor, eating pancakes. Hem kızlar hem erkekler pancake yemeyi tercih ediyor. Evet, en yüksek pancake. Bu da doğru. Boys like croissants more than girls. Erkekler kızlardan daha çok kruvasan sever. Evet, gerçekten boys do like croissants more than girls. Bu da doğru. Cevabımız otomatik olarak D oluyor. Girls always, her zaman eat toast for breakfast. Kızlar her zaman kahvaltı için tost yer. Hemen bakalım, kız oranımız gerçekten neredeyse hiç yok. This is not correct. Doğru değil. Our answer is D. And here we have a table for breakfast times. Kahvaltı saatleri. Let's see. Croissant and coffee. Croissant ve kahve Tuesday at 8. Butter and honey. Tereyağı ve bal. Simit and cheese. Simit ve peynir and pancakes. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre nokta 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 is at 7:45. 8'e çeyrek kala yani 7.45'te 7:45'da ne var? Hemen bakalım. On Wednesday, butter and honey. Cevabımız B.
Mr. Jackson is a farmer. Mr. Jackson bir çiftçi and he wants to see a different city ve yeni bir şehir görmek istiyor. He prefers, tercih ediyor, somewhere busy, kalabalık, exciting, heyecanlı, fast, hızlı and with big buildings ve büyük binalarla olan bir yer tercih ediyor. He's looking at the poster below now. Aşağıdaki postere bakıyor. Hemen bakalım. Where should Mr. Jackson go? Finland, no. Fethiye, no. Ephesus, no. Dubai, yes. We have big buildings, büyük binalar var. Kalabalık bir şehir. It's busy, it's fast, hızlı bir şehir. Our answer is D, Dubai. Which of the following does not have an answer on the invitation card? Davetiye kartında hangisinin cevabı yoktur? Hemen bakalım. We have a karaoke party. Karaoke partimiz var. You are invited to Jenny's karaoke party. We will sing all kinds of songs together. Birlikte birçok farklı şarkı söyleriz. Sunday, October 7th. Burada bize tarih ve gün verilmiş, date verilmiş. Green Park House verilmiş. Konum yani place verilmiş. And iletişim için bir telefon numarası verilmiş. Contact information verilmiş. Hemen bakalım. Hangisinin cevabı yoktur? Where is the karaoke party? Karaoke party nerede? Biliyoruz, Green Park House cevabı var. Whose, kimin party is it? Kimin partisi? It's Jenny's party cevabı var. What day is the party? Party hangi gündür? It's on Sunday cevabı var. What time is the party? Saat kaçta parti? Bunun cevabı posterde olmadığı için cevabımız A. According to their speeches, how many people think the village life, köy hayatı, is better than the city life? Yukarıdaki konuşmalara göre kaç kişi köy hayatının şehir hayatından daha iyi olduğunu düşünüyor? Yani köy hayatının, village life'ını tercih ediyor kaç kişi? Bakalım. I think the city life is boring. Bence şehir hayatı sıkıcı. Şehir hayatını tercih etmiyor, köy hayatını tercih ediyor. 1. I like the city life. Şehir hayat, büyük şehir hayatını seviyorum. Because it's more exciting and fast. Çünkü daha heyecanlı ve hızlıdır. Hayır, tercih etmiyor, elendi. There is more traffic in the city. I don't like it. Şehirde çok trafik var, sevmiyorum. 2 oldu sayımız. I like quieter and cleaner places. Daha sessiz ve sakin yerler tercih ediyorum. I like the village life. Ben köy hayatını seviyorum. 3. Our answer is C3.
According to the dialogue above, yukarıdaki konuşmaya göre how many people like learning new languages? Kaç kişi yeni dil öğrenmeyi seviyor? Hemen bakalım. Do you like learning new languages? Yeni diller öğrenmeyi sever misiniz? Yeah, I like it a lot. Evet, çok severim. 1. It's important to learn them, but I dislike it. Öğrenmesi önemli ama ben sevmiyorum. I think it's fun and amazing. Bence eğlenceli ve harika. 2. No, I don't like learning new languages. Hayır, yeni dil öğrenmeyi sevmiyorum. O yüzden 2'de kaldık. Our answer is B.